SİNİRÖTESİ kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Orhan.
Ben Samet. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty Modern Warfare birde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Önceki bölümlerde hatırlayacaksınız, ee, bir antrenman şeyimiz vardı, onu yapmıştık.
Hayır.
Ondan sonra ee, ne yapmıştık? Gemi baskını yapmıştık. Gemi baskınından sonra bizim bir tane arkadaşımız vardı. Onu öldürmüşlerdi. Ondan sonra onun öcünü almak için adamı aramaya gitmiştik. Adamı yerinde adamı yerinde bulamadıydık sonra.
Helikopter
Sonra ee, bu görevleri karıştırdım bir dakika. Bizim bir tane arkadaşımız vardı, onu kurtardık.
bu
Ondan sonra bir tane bizim elemanı
bu köy baskını gemiden önce miydi sonra mı?
öyle karıştım, tüm her şeyi unuttum. Bir dakika, baştan alıyorum. Ee, şey olmuştu.
Aman.
Gemi baskınını yaptık. Gemi baskınından sonra bir tane elemanı öldürüyorlar. Amerikanlı bir elemanı öldürüyorlar.
E
O onu öldürdükten sonra onu şey yapmaya gidiyoruz biz.
ne yapmaya?
Amerikanlı evladı öldürdükten sonra onun öcünü almaya gidiyoruz.
Ha. Oyun güzel ya.
Yok lan, yine karıştırdım A ikiyi, dur. Onu kurtarmaya sonra gidiyoruz.
Boş ver sen anlat anlat. Boş ver.
Sonra mı gidiyoruz? Evet. Neyse. Sonra bir tane daha oğlan var.
İyice boş ver.
Onu da Kaptan Price'la kurtarmaya gidiyorduk işte. Ondan sonra buraya geldik. Ne oluyor oğlum? Ben doğmadan öldüm lan.
iki bin yirmi gelmesin.
Allah'ım inşallah iki bin yirmi yılında doğmam. Allah'ım inşallah iki bin yirmi yılında doğmam. Allah. Ulan doğar doğmaz öldük lan. Yuh lan.
<laughs> Taramalıyla öldüremediğim adamların hepsini tabancayla öldürüyorum ha.
Ya buradan ne diyoruz? Senin ben gezini gözünü arpacığını.
Harbi hepsini tabancayla öldürdüm ha. Şurada iyi bakayım. Şurada bir şey var.
Ne kadar bölüm kaldı? Hayır, bu serinin bitmesine.
Ne? Ya bu seri bayağı var ya.
Kaç bölüm kaldı?
Ya bir beş on bölüm daha gider ya.
Harbi mi?
Büyük ihtimalle.
Ha. Aferin.
Dayıcım. Öyle taramayaydın iyiydi. G üç. G üç güzel bir silah. Evet neyse. Bu oyunu oynadıkça eskileri, mazileri hatırlıyorum ya. Bunu ilk oynadığım zamanlara falan böyle. Ya bunu ilk oynadığımda ne zamandı benim? Dördüncü sınıfa mı ne gidiyordum ya? O zamanlar hatırlıyorum.
Ben de onu soracaktım tam. Dördüncü sınıfa mı?
Hmm.
Maşallah. Vay be.
Ya o zaman daha hikaye,
Samet'in veli.
daha o zamanlar hikayesini falan bilmiyorsun ya. O zaman çok ayrı bir havası vardı benim için bu oyunun. Şimdi o kadar şey değil yani.
Ya zaten bir süre sonra oynaya oynaya böyle hani bölümü geçeyim diye oynamıyorsun da başa alayım. Daha iyi oynayayım. Daha hızlı bitirebileyim. Ya ben de öyle oluyor açıkçası.
Yani Max Payne'de ee, herkesi bıçakla öldürmek gibi.
Max Payne, ki Max Payne'de aynen öyle.
Dipçikle.
Dipçikle oyunu bitirdiğimi hatırlıyorum. Çok bazı kısa bölümler hariç. Tabii onu ilk denemede yapamazsın. O da var.
İleride de Max Payne bölümleri mi çeksek ya?
Mesela Max Payne kaç?
Birden başlasak da. Benim önceden oynadığımda birde bir hata veriyordu. Belki direkt ikiden başlarız, bilmiyorum.
Direkt ikiden başlayalım bence. Hani, hani ben de ikinin konusuna daha fazla hakimim. En azından.
Ya şöyle düşün. Ben ee, bir gelmeden ikiye atmayı hiçbir zaman sevmem.
Ha.
Öldü gelecek. Ölmedi. Adama el bombası attılar dibine, öldüler ya. Ana karakterler işte böyle oluyor.
Ya bak sen bir de, bir olmadan ikiye geçmeyi sevmiyorsun da diyorum ya hani konuya hakimlik açısından.
Yani oğlum Allah. Tak adama kim füze atar ya? Hangi gereksiz gereksiz?
Hacı
Ha.
hani şu mafya ya da başka oyunlar için diyorlar ya ilk ikisi güzeldi üçte bozdu diye.
Ha.
Ben Max Payne'in üçüncüyü oynamadım. Onda öyle bir durum var mı?
Max Payne'in üçü çok güzel ya.
Ya üçte bozma yok değil mi?
Ben bilmiyorum da çok güzel. Ya bilmiyorum dedim. Oynadım da süper ya.
Peki biz internet kafede niye hiç oynamıyoruz?
Adamlar. Çünkü ben e, bilgisayarımda oynadım. <laughs>
Ne yaptın?
Bilgisayarımda oynadım yani. Gerçi Call of Duty beş World at War'ı da oynamıştım da.
Yes.
Neyse.
Oynadığın hiçbir oyunu sanki bilgisayarında oynamadın değil mi? Saatlerimizi, günlerimizi verdik o kadar. E sen hiçbirini bilgisayarında oynamadın değil mi?
Ya C S G O ayrı bir şey. O... Çünkü bir, belli bir hikayeye bağlı olmadığı için Call of Duty'yi de orada gördüydüm.
Call of Duty? Tamam, Call of Duty.
Ondan sonra bilgisayarımda oynadıydım.
Ha. Ama hakikaten Call of Duty ile C S'ye de bayağı vaktimizi verdik lan.
Hele bayağı gitti ama. Ay.
Vakitten çok bir de ekonomi sağ olsun.
Hı. Ben nereye gidiyorum oğlum? Siz beni nereye götürüyorsunuz? Ha tamam, yolu buldum.
Abi biz abi niye tenha tenha yollardan götürüyor?
Harbi tenha tenha ama ha.
Abi niye bizi tenha tenha yollardan götürüyorsun, sikecen mi? He sikeceğim, ne olacak?
Yolu da unutmuşum.
Değilim.
Arif Bey iki yüz on altı. <laughs> Bu parça ne lan? <laughs> Geliyor geliyor.
Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Heh, tamam. Tamam.
Allah belanı vermiyor lan. Silah mermisi diye bitti diye silah değiştiriyorum. Diğer silahın da mermisi bitiyor. Yuh, üç tane füze yedim kafaya.
Bak her bölümde bela okuyup oyna diyorsun. Bana okuyorsan döverim seni.
<laughs> Sana niye okuyor?
Sana seker sonuçta.
Öf. Geri zekalı bunların hepsi ya. Çatışmada ortaya giriyorlar. Sonra ölünce suç bana kalıyor.
Ver şunlara başrollüğü.
Dayı selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleyküm selam.
Tabi.
Tabii olmazsa olmaz.
Oğlum eskiler demişken harbi özledim la.
Lan yanlış kişiyi mi vurdum? Ha, tank patlatılmış, dur. Tankı da koruyun dayıcım ya. Ben oraya kadar baskın yapıyorum ya. Terbiyesiz dur. Bak ya.
Fuck ya mı?
Bak ya.
Ha, pardon.
Terbiyesiz tavuk.
Sayın seyircilerimiz, tıpkı Popeyes'te olduğu gibi bu stüdyoda da asla böyle terbiyesiz tavuklara yer yok. Keselim.
Mi lezzetli.
Reklam yapmıyorum.
<laughs> Popeyes telif atsa ya.
<laughs> He lan.
İlan en, en azından Popeyes izleyicimiz olur.
Lan diğer videoya Kerimcan inşallah atmaz diye dua ettim amına koyayım.
Oğlum ben Kerimcan olsam atasım yoksa da atardım yani.
<laughs> Adam diyoruz Kerimcan geliyor. <laughs> Lan.
Neyse kendi de kabul ediyor nasıl olsa. Harbi Popeyes'ten telif yemek ne güzel olur.
Ya gerizekalılar, bunların hepsi benim kurşunumla ölüyor. <laughs>
Vurma.
Atlıyorlar öne bak, videoyu izle çıldırın valla.
Çıldırın.
Çıldırın çıldırın Cimbom için çıl...
Çıldırın.
Neyse.
<laughs> Galatasaray'dan telif. Dur, düşünsene bu sefer Fenerbahçe atıyor.
<laughs> Dayı bana bırak. Ya sen kimsin evladım ya?
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Abi
Abi bokunuzu yiyeyim abi.
Okudum, kabul ediyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Fenerbahçe geliyor. Bizim marşı söyleyin. Hayır.
Oğlum para vereceklerini söyleseler ben
Hacı Kanarya olurum.
ki olurum yani, Fenerbahçe sonuçta. <laughs>
Hani amigoluk teklif etseler olur yani.
Ya Galatasaray için olmam da Fener için olurum oğlum.
Buradan duyurulur.
Fener evet öyle taraftarlar taraftarlar bakımından bakarsa <laughs> sen Fener'i mi seçersin?
Galatasaray'ın ne suçu? Beşiktaş. Oğlum Beşiktaş'ın taraftarları daha güzel. Çiner çekiyorsun, kafa yok.
Hani
İnşallah Beşiktaşlı yoktur.
öyle deme. Öyle deme, öyle deme. Ne olur ne olmaz. <laughs> Kafa on. Numara numara gel.
Numara numara.
Ne, hop boşmuş.
Ha biri bize telif atmadı. Biz kaşınıyoruz.
<laughs> Tabii.
Bu mudur?
Yani bir nevi.
İyi bok yiyoruz.
Ya sen kime el bombası atıyorsun geri zekalı? Ne örüyorsunuz lan?
Ne oluyorsunuz la burada?
Patlamışlar. Güzel. Bu bölümde biraz da biter. Neyse ne anlatıyorduk lan? Ha en son telif yiyorduk. <laughs>
Aynen. Hayale bak. Hacı bak, yabancı birisi rastgele yorum atsa dedik, yorum geldi. Telif telif dedik. Bok yoluna gitmeyelim. E niye arkadaş, ne var yani?
Ne var ki adamın ya yaptığının aynısını kopyala yapıştır yaptıysa.
Ne yani, Enes Batur yapıyor bir şey diyorlar mı?
<laughs> Yok oğlum Enes Batur kendi sesini de ekliyor. Biz onu yapmadık.
Hayır. İçerikleri birebir kopyalıyor. Biz bir şey diyoruz mu ona?
Helikopter bombalıyorum. Hadi buyur. Hiçbir YouTuber yapmaz arkadaşlar.
Ne? YouTuber'a ne gerek oğlum? Sapanla F on altı indirmek.
Sapanla dinozor avlamak.
Attığınız taş dinozorun hayalarına gelmiş.
Bu dinozor ırkının sonu demek. <laughs>
Arif Bey, attığınız taş dinozorun hayalarına gelmiş. Bu dinozor neslinin sonu demek. Üzgünüm.
Doktor, bu yükü kaldıramam ben.
Baba, babacığım.
Oğlum, evladım.
Hayır, ben bu yükü kabul edemem. Diyor ya, ben almadım.
Bire gidiyor.
Ben almadım. Jurassic verdi.
Ben almadım, Jurassic verdi.
Bire gidiyor diye <laughs> bıyık bırakamaz mı?
<laughs> Burası hukuk devleti ama hukuk değil. Hukuk.
Beyefendi, kamusal alandasınız. Bu şekilde ben çocuğu okula alabilir miyim? Aklın kesiyor mu senin?
Arkadaşım, burası hukuk devleti. Bire gidiyor diye bıyık bırakamaz mı oğlan?
Evet, bir bölümümüzün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, ikinci bölümümüze geçiyoruz. Devam. Niye böyle gaza geldim ki?
Ne yapmış bulunmaktayız?
Daha yeni bölümü bitirdim de.
Ha, ben de bitti deyince kapatıyor sandım.
<laughs>
Düşündüğüm şeyi yap.
Samet'le Orhan bugün video çekmeyecek. Bir günden.
Dalın lan, dal.
Hiç öyle problem gördün mü? Problem no beş. Ahmet parasını harcamayacak. Dağılın lan gidin git.
Diğer videoda dediğim helikopter düşüyor sadece bizim ekip kalıyor dediğim ya.
Tamam.
O şu an canlanıyor gözümün önünde.
Sen bana söyledin diye ben oturdum videoları izledim. O sahne gelmeyince üzüldüm biliyor musun?
<laughs>
Yaşayacağız diye oturdum bekledim.
Lan oğlum ondan sonra aklıma geldi. Oraya da yazacaktım da üşendim.
Üzdün beni. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan gönderdiler.
Milli Eğitim Bakanlığı'ndan gönderdiler. Paramın iki bölü sekiziyle fındık alacağım. Hocam yüzer gram karışık vereyim, siktir git vallahi.
Benim merak ettiğim bir şey var ya.
Nedir?
Bu bunların şu anki ekipte yani benim oynadığım adam Soap.
Ney?
Modern Warfare ikide de bir tane Soap var.
Ha.
Yüzbaşı. Ama buradaki çavuş. Acaba bu Soap level yükseldi oraya mı geliyor ya?
Yıl olarak fark ne kadar?
Ne bileyim oğlum.
Ha, oyunun işleniş yılı.
iki yıl. iki bin yedi iki bin dokuz.
Çıkış yılı demiyorum be.
İşleniş yılını işte yazmıyor ki.
Ha. Ne bileyim şu savaştan falan en azından normalde tahmin edebiliyorduk ya.
İşte onu merak ettim.
World War'da.
Adına bakacaktım elemanın da göremedim.
Harbi merak ettim de dediğin gibi işledikleri yılda çıkış tarihi gibi yakınsa hani iki yılda o kadar rütbe helal olsun ne diyeyim.
Ya bir de zorlu görevlere giriyor hacı şu an.
Millet, milletvekili dayısı varsa neden olmaz? Oğlum zorlu göreve girince rütbe mi art?
Gaz ne alakası? Korkudan her yere el bombası attım ya.
Ölen oldum bari.
Yok oğlum korkudan attım.
E, e ben korkudan adamı öldürüyorum. Yani sen nasıl korkudan öldüremiyorsun?
Ya e, yerde el bombası işareti gördüm. Her yere bomba attım. <laughs>
<laughs> Aferin.
Onu tutup atabilirim manasında. Hehe. Bunların hepsi yattı ama ben yatmadım. Çünkü ben şimdi yattım. <laughs>
Çünkü ben salağım. Çekip vurdular direkt.
İyi lan beni görmedi geri zeka.
Oğlum şu ortalık bir durulsaydı da internete gitsek be.
Şey ya, ortalık durulsaydı internete gitmek yerine çalışıp birazcık bilgisayar, birazcık bilgisayar ama. <laughs> Bir iki tane yeter bizim için.
He, hele bir durulsun da hayırlısı.
Aynen ya, şu bir durulsun. Çarptı.
İnternet kafeye gidip bol bol C S oynayacağım.
Sebep?
Ne bileyim böyle mouse falan yalayasım geldi bir an. Sırf sevinçten.
Ya bizim evlere artık ikişer tane bilgisayar düzmemiz lazım. Çünkü Big Brother'lar dediğimiz olay var ya hani.
Hı.
Onlar yaklaşmasın işte.
Big artı big.
Ya Big Brother işte, Big diyorum hepsi manasına yani. Big Brothers.
Tamam anı biliyorum.
Benim ortanca pek bilgisayarla oynamaz.
İngilizcem var.
Aa, o da mı aynı?
<laughs> Sabah akşam P U B G.
Yok, P U B G'si yok yani. Öyle P U B G'si bilgisayarı yok. Çok şükür.
yedi yirmi dört çalışır ama neye çalıştığını biz bilmiyoruz. <laughs> Her an kötü işlere başlıyor.
<laughs> Bak o bizde de var. Bak bu da aynı. Ha, kimsenin kimseden haberi de yok.
Tabi tabi.
Herkesin bir işi var. Ama kimsenin işi yok.
Dayılar beni bombalıyorlar. Siz de burada mal mal birinden siper alıyorsunuz. Ev boş işte, yürüyün. Şuradan bomba sallasam giderim. Gitti lan.
Kumandana sallama da Kemal Sunal gibi.
Yok, salladım zamanında ölmüyor. <laughs> Diğer videolarda hatırlarsan ölmüyor.
Ha.
Lan yanlışlık ya.
Çünkü denemesi zevkli oluyor. Hele gerçekte böyle deneyeceksin.
Oğlum beni çift taraflı kurşunu aldılar.
Çift taraf.
Tabii önlü arkalı. İşte.
Tek taraflı ama.
Biri de soldan saldırıyordu. Aa. Önlü sağlı. <laughs> Soldan sal.
Yapma öyle ya. Önüne sağlığı ne yap?
<laughs> Soldan saldırıyordu ama önlü sağlı. İşte orasının nedenini.
Senin, senin ben dil bilgini.
Lan köpek geliyor oğlum, kurtarın beni.
Ha, savaşta ölmedin.
<laughs> Köpek öldürdü lan.
Köpek. <laughs> Vallahi mı?
Oğlum şarjör değiştiriyordum, olmadı. Bıçak çekeyim dedim, o da olmadı. <laughs> Öldüm abi.
Kaçsaydın.
Kaçamazdım ulan, kaçamazdım.
Gururuma yediremedim.
Gerizekalılar hala köpeği öldüremedi. Hah.
<laughs> Güzel köpek.
Şarjörü bitirdim.
Güzel köpek sizin bütün adamları öldürüyor. Savaş kaybediyorsunuz.
Korkmak pek huyum değil ya. Adam üzerime füzeyle geliyor, ben de bıçağla gidiyor.
Korkmak huyun değil mi?
Evet.
Emin misin?
Hemen hemen.
Ya bir kavga olur.
Oyunlarda.
Ya bir kavga olursa en azından yan sokağa kaçıyorum. Ne var ki yani?
<laughs> Yok lan, şu ana kadar hiçbir kavgadan kaçmadım. Hiçbirinden de ne kaç.
Çünkü hiç girmedim.
Yok. Çok fena kavgalarımız oldu da. Ya çok fena dedim böyle okulun başımıza toplandığı kavgalarımız çok oldu da.
Hı.
Kavga olmadı.
Kavga içerim.
<laughs> Kavga olmadı.
<laughs> Kavga şey, kavga olanlar.
<laughs>
Bak git bir daha bana bulaşma. Tamam.
Kavga olmadı. <laughs>
Aga be.
Bu ne ya?
Harbi, harbi lan benim de hiç kavgam olmadı ya. Lanet düşman, al sana bombe. Senden bunu bekliyoruz Samet.
Kahrol düşman, al sana bombe.
Bilmiyorsun konuşma.
Tamam kah.
Tamam bilmiyorsun işte.
Tamam kahrolsun.
Bilmiyorsun işte.
Bak konuşma. Konu aynı şeye gelecek gene.
Ah.
Birimiz alçak birimiz puşt kalacağız.
<laughs> Bak Price, sen Abdülhamit'i savundun. Vallahi kafana kurşunu yiyor.
Savunmadım deyip vursa.
Şu oyun tarihinde hiç sevmediğim bir karakter var. İyi gözüken, iyilerden olan ama hiç sevmediğim. Price.
Abdülhamit.
Yok lan. <laughs> Oyun karakteri lan.
<laughs> Belki de oyun, belki o da bir oyundu.
Ya bir çekilin dayı vallahi gaz, gazmaz dinlemeyeceğim, kurşuna sıkacağım gazı ha.
<laughs> Price'i niye sevmiyorsun ya?
Sonunda kafaya sıkalım. Oğlum kasıyor. Şurada nasıl yirmi F P S oluyorsun dayıcım? Heh, düzeldi bende.
Sende reklam mı açıldı?
Ne reklamı lan?
Trendyol reklamı çaldı da.
Sana öyle geliyor oğlum. Benim burada reklam açılabilecek herhangi bir şey yok.
Bilmiyorum, belki de benim telefondandır da niye Trendyol reklamı çıktı durduk yere?
Uygulaman varsa.
Yok.
Garip. Ben
Trendyol niye olsun o?
bende var yani, ara sıra böyle işlemcilere ekmek banıyorum da orada.
Ha. Şey, paran olmasa bile sahibinden bakmak.
Yanlış. Lan oğlum. <laughs> El bombasını önüme attım. <laughs>
Allah. Orası bizim gezegen, geri zekalı.
Gel lan vur beni. Vur beni. Bul beni kaybolmuşum.
Vur bana. Pardon. O bu öyle değildi değil mi?
O öyle değil. Öldür onu.
Ne önüme geçiyorsun? Öldür onu.
Öyle bir şey.
<laughs> Tamam, anladım.
Kahrol düşman, al sana bombayı.
Kahrol düşman. Al sana bomba.
Kimse delikanlılığımızı sorgulamaz.
Ha yap. Şerefsiz aldı bombayı, bizi salladı.
Çok kral hareket. on üzerinden on.
on üzerinden sıfır virgül iki.
Pardon, on bir. on bir. Hayır, on bir.
Hayır dokuz.
sıfır virgül iki on üzerinden bir geri zekalı.
Altında mı?
Evet.
Mal senin altında mı <laughs> on nokta iki?
<laughs> Yapma, yanarız.
Taktik kasıyorum lan. Araç.
Tahtih, tahtih diye mi gidiyor?
He.
<laughs> Nasıl bir taktik?
Fark etti şerefsiz. Araçların altından helikoptere sıkıyorum.
Hmm.
<laughs> Hı, öldürdüm şerefsiz.
Arabayı çalıştırsalar.
Lan çalışmayan arabalardan işte. Çalışan arabanın altında niye gidiyor?
He. <laughs> Ne bileyim.
Dayıcım selamünaleyküm. Oğlum o ne? Bak şimdi bak.
Racon kesmiyorum.
Oğlum ne taraftan kurşun geliyor ya.
Savaşta olduğun için olmasın gerizekalı.
Olamaz. Olamaz.
Olamaz.
Olamaz. Olamaz dedim.
Oğlum niye savaşı kazanamadın diyeyim. Baba başka askerler de vardı diyeyim.
Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs>
Öyle artık.
Bitmedi mi görev?
Yok bitmedi. Bu bitsin, ee, videoyu da bitireceğim zaten.
Aga be.
Birazdan arkadaşlar füzede ne kadar lanet bir pislik olduğumu görecekler.
Ba- Baba ne haber diye komutana sıksana.
<laughs>
Hadi be.
Oğlum güdümlü füzeyle adam öldüremeyeceğim. Bak izle. <laughs>
<laughs> Ma o hacı füzeyi çevir. Döndür kendine vur.
Şerefsiz.
Bak çevir kendine sık.
Hı.
Oğlum oyun oynarken gerçekten mi öldün?
He, dur.
Niye sustun mal?
Kitlenmesi gerek diyor ya. Oğlum kitleniyor madem, niye vurmuyor adam o zaman?
Çivava mı lan bu kitlenmesi gerek falan.
Vurdum. Ağlasın köpek.
Köpeğin ne suçu?
Köpeğin suçu köpek olmak.
Hmm.
Hadi gidelim dayı. Bas dayı bas. Ya Price açacağım bir tane kapı lan. Yarım saat kapının önünde tüyük yapıyorsun şerefsiz.
O oyunun yan karakterler çok kanser ya kapı önünde falan.
Bu yüzden şeyi seviyorum ya. Bir tane oyun vardı, o güzeldi. Böyle kapıları falan hep kendin açıyorsun.
Max Payne.
Yok o değil. Açık olmayan kapıları mesela Max Payne'de sen de açamıyorsun da.
Nasıl bir oyun?
Ee, yine Call of Duty'nin oyunuydu da kapıları sen açıyordun.
Nasıl bir oyun? Vallahi hiç hatırlamıyorum. Çünkü Call of Duty bildiğim her serisinde kapıyı bekliyorsun.
Yani bizim oynadığımız Call of Duty serileri genelde eski oluyordu da bundandır.
Sıçtıran kapısının kulpuna biz dokunamıyoruz.
Ha tamam hatırladım lan. Şeydi. Ee, Mason vardı. Hangi serisiydi o ya?
Karakterin adı mı? Mason.
Evet.
Bakayım.
Ana karakterin adı Mason'dı. Call of
Mason derken
Mason olmalı.
tamam. Doğru yazmış.
Call of Duty yedi neydi?
Alex Mason.
B ile mi ne başlıyordu ya?
Black Ops dört. Black, Black Ops serisi.
Heh, Black Ops. O seri. Birini oynadım, diğerlerini oynayamadıydım ya.
Black Ops.
Ya ikinciyi oynayamadım. Şey yoktu. Türkçe yaması yoktu.
Bu Mas bu Mason mobilde de yok muydu ya?
Ya ne bileyim oğlum ya. Neyse. Bizden bu bölümlük bu kadar arkadaşlar.
Mason soyad, Mason soyadı.
Kendinize... Dur oğlum, dürtme bir tane ya. Bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum likelamayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Yorum likelamayı.
Kendinize iyi dikkat edin. Görüşürüz.
<laughs> Allah'a emanet. Hadi güle.